Ne yazık ki şimdi zikrullah yapanlar hakir görülüyor. Allah'la kul arasına giriliyor mi? Nedir şeyhe niye bağlanıyorsunuz? Ayet ve hadis var mıdır? Ayet ve hadisler de vardır. Ayet de vardır, hadis de vardır. Bana vesile ile yaklaşın diyor. Salih kullarımla beraber olur. Kişi sevdiğiyle beraber olur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri hem cehri zikir yapmış hem hafi zikir yapmış. Ey ashabım, Allah öyle zikredin ki sizi gören münafıklar bunlar deli olmuş desinler diyor. Demek ki öyle çarkılana çarkılana zikir yapın ki sizi görenler bunlar deli olmuş desinler. Kim söylüyor bunu? Allah'ın Resulü söylüyor. Tekrar yine bir hadis-i kutsi'de ey ashabım, münafıklar Allah'ı az zikreder, etseler de dillerinin ucunda olur. Kalplerinde olmaz. Siz Allah'ı öyle zikredin ki onlar sizi gördüğü zaman bunlar riya yapıyor, gösteriş yapıyor, bunlar deli olmuş desinler diyor. Pek çok ayeti kerime ve hadis-i şerifler vardır. Elbette ki size kısa mesafemizde olan Allah'ın Resulüne aşık olan <clears throat> sahabeler ve tabi'i mezhep sahipleri yine insanların bozulduğu zaman, herkes kendi nefsine tabi olduğu zaman, kendi nefsine göre hareket ettiği zaman ne yapmışlar? Mezhep sahipleri de birer mürşid-i kamile bağlamışlar. İmam-ı Azam Hazretleri rahmetullah aleyh eğer diyor Cafer-i Sadık Hazretlerine intisap etmeseydi iki sene içerisinde, son iki sene içerisinde Cafer-i Sadık Hazretlerine intisap etmeseydi Numan bin Sabit dahi helaktaydı diyor. Bu helak derecesi başka bir tehlike derecesi değil de askeriyeye gidenler bilir. Teğmenden albaya kadar insan yükselir. Tedrici tedrici yükselir. Albaydan yukarı yükselmez. Ne zaman ki kurmay okuluna, kurmay stajına, kurmay birimlerini öğrendiği zaman, hava, kara, deniz eğitimlerini yaptığı zaman Tuğgeneral, Tümgeneral, Korgeneral, Orgeneral ve Mareşal olur. Ben de ne zaman diyor Cafer Sadık Hazretleri intisap ettim, iki sene içerisinde Genelkurmay Başkanı oldum Allah-u Teala Hazretlerine hakka yakin oldum diyor.